Merhaba arkadaşlar, A Y T Biyoloji Deneme üçün soru çözümlerine başlıyorum. Birinci sorumuz, koku ve tat alma ile ilgili verilenlerden hangileri burun ve dildeki reseptörlerin ortak özelliklerindendir? Burun ve dildeki bulunan reseptörler kemoreseptörlerdir. Kimyasal uyarıcılar ile uyarılmaları, buna evet diyoruz. Eşik değerlerin olması, her bir reseptörün kendisine ait, reseptör çeşidinin kendisine ait bir eşik değeri vardır. Evet diyoruz. İmpuls oluşturmaları, reseptörler impuls oluşturabiliyor ve impulsu duyu sinirleriyle gönderebiliyor. Bunu evet diyoruz. Çabuk yorulmaları demiş. Şimdi burundaki reseptörler, özellikle koku reseptörleri ani kokuya karşı çabuk yorulur. Belli bir zaman sonra impuls oluşturamıyor. Ama dilde böyle bir şey söz konusu değildir. Onun için doğru cevabımız C şıkkıdır. Ortaktır demiş. İkinci sorumuz, AIDS bir virüsün neden olduğu bağışıklık eksikliği hastalığıdır. Aşağıda H I V virüsünün bir insandaki enfeksiyon aşamaları verilmiştir. Bununla ilgili yapılan yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Kandaki derişimler verilmiş burada. Altta ise enfeksiyon sonrası yıllar şeklinde verilmiş. Enfeksiyon lenf bezlerinin şişmesi olarak özellikle ilk altı yılda olduğunu görebiliyoruz. Mantar enfeksiyonları altıncı yıldan sonra ortaya çıkmış. dokuz yılda artık tamamıyla etkisini göstermiş H I V. Onları görebiliyoruz. Buradaki deriş, değişimlere bakalım. H I V derişimi verilmiş, antikor derişimi verilmiş, bir de T lenfosit derişimi verilmiş. Şimdi buna göre T lenfosit derişimi enfeksiyon birinci yılından sonra düşmeye başlamıştır. Hemen bakalım. Şu şekilde ele aldığımız zaman birinci yıldan sonra evet görüyoruz düşmeye başlamış. Buna evet diyoruz. Virüsün kanda bulunması antikor derişimi e, etkilemiştir. Evet etkilemiş. Hemen bakalım. Antikor derişimi gerçekten ilk yıllarda hızlı bir şekilde arttığını görebiliyoruz. Etkilemiş. altıncı yıldan sonra virüsün etkisi mantar enfeksiyonu oluşmaya başlamış. Daha önce mantar enfeksiyonları yokken altıncı yılda beraber mantar enfeksiyonlarını görebiliyoruz. dokuzuncu yıldan sonra virüsün bağışıklık sistemi üzerinde olumsuz etkisi en yüksek düzeydedir diyoruz. Evet, AIDS tamamıyla etkisini artık göstermiş. Çünkü bunda lenf bezleri şişiyor artık, mantı, mantar enfeksiyonları meydana geliyor. E, artık AIDS tamamıyla şu anda T lenfositler üzerinde konak olarak özellikle H I V virüsü bunları kullanıyor ve AIDS tamamıyla etkisini göstermiş durumdadır diyoruz. Virüsle humoral ve hücresel bağışıklığı neden olmamıştır? Hayır, etkili olmuş. Hatta antikor sentezlenmesi burada humoral bağışıklığı da zaten direkt olarak gösteriyor antikor sentezlenmeleri. Bu ifade yanlış. Onun için doğru cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü sorumuz stoma ve lentisel ile ilgili. Verilenlerin hangisi de doğru eşleştirilmiştir? Açılıp kapanma özelliğine sahip olması bu stomanın özelliğidir. Lentiselde böyle bir özellik, onlar devamlı olarak açıktır. Canlı hücrelerden oluşması yine stoma ait bir özelliktir. Lentisel ölü mantar hücrelerinden meydana gelmiştir. Gaz alışverişinin sağlanması ikisi için de geçerlidir. Hem stomada görülür hem de lentiselde görüldüğünü biliyoruz.
Peridermis kökenli olması, yani mantar doku kökenli olması bu lentisele aittir. Diğeri ise epidermis kökenlidir. Epidermis dokusundan kaynaklanıyor. Odunsu gövde ve kökte bulunması bu lentisele ait bir özelliktir. Diğer kısım özel stomalar genç olan kısımlarda daha çok yeşil olan kısımlarda bulunuyor. Şimdi buna göre bir iki üç stoma olacak. üç, dört ve beş o da lentisel olacak. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü sorumuz aşağıda boşaltımla ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgiler dikkate alındığında çok fazla deniz suyu içen bir insanda verilen özellikler hangisi gözlenir demiş. Kanda yüzde bir oranında tuz yoğunluğu bulunuyor. Deniz suyu, suyunda yüzde üç oranında tuz bulunmaktadır. Böbreklerin yüzde ikisi oranında da tuzu atabilme özelliği vardır. Bundan dolayı çok susuz kalındığı zaman kesinlikle deniz suyu içilmemeli. Çünkü içildiği zaman özellikle daha fazla su atılır vücuttan. Yani ölüme daha çok yaklaştırır. Şimdi birinci öncüle bakalım. Doku sıvısından kan damarına doğru geçen su miktarı artar. Şöyle diyebiliriz. Deniz suyu içildiği zaman damardaki tuz şu anda artınca dokulardan nereye geçiyor? Damarlara doğru sıvı geçişi görülebiliyor. Bu su miktarı artar, doğrudur. Kandaki tuz yoğunluğu artar çünkü deniz suyu içilmiş. Tuz yoğunluğu şu anda arttı. Evet. Su içme isteği artar. Evet, özellikle bu yoğunluk hipotalamustaki merkezi uyarır. Susama hissi oluşmasına neden olur. Ve hatta buna bağlı olarak da A D H miktarı da aynı şekilde artacaktır diyoruz. Bunda evet diyoruz. Doğru cevabımız bir iki üç yani E şıkkıdır. Beşinci sorumuz, komünitelerde rekabet farklı türler arasında olabileceği gibi aynı türler arasında da olabilir. Bununla ilgili verilenlerden hangileri komünitelerdeki rekabetin artışına neden olur? Türlerin gelişme olgunlaşma dönemleri arasındaki farkın azalması, gelişme olgunlaşma dönemi ne kadar yakınsa rekabet o kadar fazla olacak demektir. Bu anlamda kullanılır. Popülasyon yoğunluklarının artışı, popülasyon yoğunluğu artınca otomatik olarak da yine aralarındaki rekabet aynı şekilde yine artacaktır. Mesela besin için olabilir bu ya da bir kaynak kullanımı için aynı şekilde olabilir. Burada kaynak kullanırken popülasyonun artışı buradaki kaynak başına düşecek olan birey sayısı ele aldığımız zaman rekabetin arttığı görülebilir. Benzer besin kaynaklarının artışı, burada benzer besin kaynaklarının artışı tam tersi azalması rekabete neden olur. Ama artışı değil. Onun için doğru cevabımız bir iki yani C şıkkıdır. Altıncı soru, popülasyonları oluşturan bireylerin yayılış alanında gösterdikleri düzenli dağılımla ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır demiş. Popülasyonlarda dağılım olarak ele aldığımız zaman düzenli dağılımı görebiliyoruz. Rastgele dağılım görebiliyoruz. Rastgele dağılım. Mesafelerin uzaklıkları değişebiliyor. Farklı uzaklıklarda olabiliyor. Kümeli dağılım görebiliyoruz.
Bu şekilde ifade. En fazla zaten kümeli dağılım görüyor popülasyonlarda. Şimdi popülasyon oluşturan bireyler arasındaki etkileşim çok fazladır. Evet, etkileşim düzenli dağılımı örnektir bu. Düzenli dağılım etkileşim çok fazladır. Bireyler arasındaki uzaklık birbirine yakındır. Evet, çok fazla etkileşim var ve uzaklık birbirine yakındır. Alan savunması, çiftleşme gibi popülasyon bireylerin birbirine doğrudan etkileyici durumlar da ortaya çıkar. Mesela kral penguenlerde özellikle yuva kurulurken herkes kendi yuvasını savunur ve aralarında şu şekilde düzenli bir uzaklık, mesafe çıkacaktır karşımıza. Bu da tamam. Sedir ağaçlarına kaynaklardan ve güneş ışığından işte oranda faydalanabilme düzenli dağılımı neden olur. Bu da etkileşim fazla olduğunu zaten gösteriyor. Popülasyonlarda en yaygın görülen dağılım modelidir. En yaygın görülen dağılım modeli kümeli dağılımdır diyoruz. Onun için bu ifade yanlış. Burada düzenli dağılımın özellikleri var. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yedinci sorumuz aşağıdaki grafikte akciğerlerden geçmekte olan kanın oksijen miktar değişimi verilmiştir. Şuna dikkat etmek lazım. Akciğerlerden geçmekte olan. Buna göre damar çeşitleri hangisine doğru eşleştirilmiştir? Bir kere buradaki gazların değişimi ele aldığımız zaman kılcal damarlarda, akciğer kılcal damarlarında gerçekleşir. Bunu unutmayalım. Atar damar ve toplar damarda herhangi bir şekilde oksijen miktarında özellikle değişim görülmez. Artış ya da azalma görülmez. Alışveriş kılcal damarlarda gerçekleşiyor. Hem besinlerin alışverişi hem de gazların, solunum gazının alışverişi kılcal damarlarda olur. Şimdi buna göre ele aldığımız zaman kılcal damar demiş, atar damar ve toplar damar demiş. Atar damar diyoruz. Kılcal damar, toplar damar. Buradaki atar damar dediğimiz zaman bu akciğer atar damarı, yani kalpten akciğere giden damardan bahsediyoruz. Burada solunum bakımından en kirli kan zaten buradadır. Oksijen oranı çok düşüktür diyoruz. Kılcal damarlarda dikkat edersek alveollerden etrafında bulunan kılcal damarlar özellikle oksijeni alıyor ve karbondioksit bu şekilde alveole veriyor. Yani alışverişin gerçekleştiği burası. Dikkat ederseniz burada oksijen miktarı ne yapmış? Yükselmiş, alışveriş gerçekleşmiş. Peki toplar damara gelelim artık. Burası akciğer toplar damarıdır. Artık en üst seviyeye ulaşmış. Bundan sonra nereye gidecek? Kalbe tekrar e, geri dönecek. Kalpten de aorta bütün vücudu ne yapacak? Dağılacak. Onun için doğru cevabımız burada B şıkkıdır. Sekizinci sorumuz aşağıda D N A ile ilgili yapılan açıklamalar hangisi doğru değildir demiş. Çekirdekteki D N A işlemi sadece hücre bölüneceği zaman gerçekleşir. Evet, D N A işlemesi ilgili olan, çekirdekteki D N A işlemesi ilgili olan enzimler bir defa kullanılıyor. Ve D N A kendisini eşliyor, arkasına hücre bölünüyor. Buna evet diyoruz. D N A oluşturan nükleotitlerin sayısı dizilişi her canlı için özgündür. Yani kendisine özgündür diyoruz. Bu da zaten özellikle nükleotit çeşit sayısı aynı. dört zaten. Adenin, timin, guanin, sitozin. Ama bunların sayısı özellikle D N A'da bulunan artı bunların dizilişi, yani adenin, timin, guanin, sitozin dizilişleri canlıya özgüdür diyoruz. Tek yumurta ikizlerinde aynı.
Ama diğer canlılarda nükleotit ve sayıları farklıdır diyoruz. İnsanda bir insanda hücredeki D N A aynı olmasına rağmen doku, organ farklılığı aktif genlerin farklı olmasından kaynaklanır. Şöyle açıklayabiliriz. Bir mide hücresi ele alalım, bir de pankreas hücresi ele alalım. Mide hücresinde bulunan D N A ile pankreas hücresinde bulunan D N A aynıdır. Fakat aktif olan bölgeleri birbirinden farklı olduğunu görebiliyoruz. Midede sentezlenen bir enzim pankreasta sentezlenmez veya tersini de söyleyebiliriz. Burada aktif gen ifadesi ortaya çıkıyor. Bunda da evet diyoruz. Dikkat edersek bunlar burada genler değişmiyor. Genler aynı. Fakat aktif ve pasiflikleri farklı, hatırlamış olalım. D N A'nın her bir zinciri alt alta nükleotitlerin birbirine fosfodiester bağla bağlanması oluşuyor. Evet, buna evet diyoruz. Alttaki nükleotitin fosfatı ile üstteki nükleotitin şekeri birbirine bağlanıyor. Buna evet diyoruz. Protein sentezi kalıp olarak görev alır ve sitoplazmada ribozom organelini tutunur. Kalıp olarak görev alır. Kalıp zincir, özellikle messenger R N A buradan sentezleniyor. Fakat sitoplazma ribozom organeli tutunur ifadesi bu olmaz. Çünkü D N A sitoplazmaya geçmiyor. Burada tutunan messenger R N A'dır. D N A değildir. Onun için doğru cevabımız E şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz, protein sentez sürecinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez demiş. Metionin aminoasitinin messenger R N A bağlanması. Metionin aminoasidi ele aldığımız zaman bu aminoasit ilk gelen aminoasittir. Çünkü protein sentezinin gerçekleşebilmesi için taşıyıcı R N A buradaki aminoasidi nereye getirmesi lazım? Ribozoma getirmesi lazım. Şunu messenger R N A olarak kabul edecek olursa. Taşıyıcı R N A geliyor. Burada messenger R N A ile beraber zayıf hidrojen bağı kuruluyor. İlk metionin geliyor. Metionin geldikten sonra alt birim üst birimle birleşiyor. Metionin gelmeden protein sentezi başlamıyor. Dikkat edersek burada metionin messenger R N A bağlanması değil, taşıyıcı R N A bağlanması gerçekleşiyor. Metionin diğer amino asit gelince diğer amino asit arasında bağ kuruluyor. Onun için bu olmaz. Ribozomal R N A'nın enzim gibi çalışarak amino asit arasında peptit bağı oluşumu sağlaması, buna evet diyoruz. Özellikle ribozomal R N A ribozom yapısına katıldığı gibi amino asit arasında peptit bağının oluşumunu da sağlıyor. Enzim gibi çalışıyor. A T P'nin hidrolizi aynı şekilde translasyon dediğimiz protein sentezinde gerçekleşiyor. A T P enerjisi harcanıyor. Kodon antikodon arasında zayıf hidrojen bağları şekilde görüyoruz. Ee, aynı şekilde kurulabiliyor. Ona herhangi problem yok. Sonlanma faktörü adı verilen protein ribozoma gelmesi. Şimdi durdurucu kodon içeri girdiği zaman, özellikle ribozomun içerisine girdiği zaman burada sitoplazma bulunan sonlanma faktörü özel bir protein geliyor. Geldikten sonra ribozom alt ve üst birim birbirinden ayırıyor. Aynı şekilde taşıyıcı R N A ribozomdan uzaklaşıyor. Protein sentezi tamamlanmış oluyor. Onun için doğru cevabımız A şıkkıdır.
Onuncu sorumuz aşağıdaki şekilde ökaryot canlılarda oksijenli solunumun Krebs'e hazırlık ve Krebs çemberi gösterilmiştir. Bununla ilgili olarak yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır demiş. Özellikle piruvik asit asetil CoA'ya gidiş burası Krebs'e hazırlık olarak geçiyor. Krebs'e hazırlık evresi. Şurası zaten Krebs çemberi görebiliyoruz. Şimdi burada neler var bakalım, inceleyelim. Krebs'e hazırlıkta karbondioksit ve N A T'ın indirgendiğini görüyoruz. Krebs çemberinde dikkatimizi çekiyor, su harcandığını görebiliyoruz. N A T'ın indirgendiğini, aynı şekilde F A T'ın indirgendiğini ve bir A T P'nin çıktığı, Krebs'e özel A T P'nin çıktığını görüyoruz. Bu substrat üzerinde üretilen A T P'dir. Krebs'e kesinlikle E T S yok. Onu tekrar hatırlamış olalım. Şimdi buna göre bu kez alttan başlayalım. Krebs çemberinde F A D indirgenir. Hemen bakalım. F A D'ın indirgendiği yer neresi? Burası. F A D hidrojen alıyor, indirgeniyor. Buna evet diyoruz. Krebs çemberinin devam etmesi dört karbonlu bileşiğin oluşmasına bağlıdır. Özellikle dört karbonlu bileşik iki karbon asetil koenzim A ile birleştiği zaman ancak altı karbon sitrik asit meydana geliyor. Demek ki Krebs çemberi dört karbon bileşiğin oluşmasına bağlı. Demek ki her bir Krebs çemberinde yine dört karbonlu bir bileşik meydana geliyor demektir. N A T'ın indirgenmesi Krebs çemberi dışında da gözlenebilir. Hemen bakalım. N A T'ın indirgenmesi burada gördüğümüz gibi şurada da aynı şekilde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Hatta glikoliz evresinde de aynı şekilde görebiliriz. Onlara problem yok. Asetil-CoA ortamda oksijen olduğunu gösteren kilit maddedir. Özellikle ökaryot canlılarda, ökaryot canlılarda ortamda oksijen olduğunu gösteren kilit madde olarak karşımıza çıkıyor. Bunda herhangi bir problem yok. Bunda evet diyoruz. Krebs'te oluşan A T P oksidatif fosforilasyon ürünüdür. Hayır. Buradaki A T P substrat üzerinde üretilen A T P'dir. Substrat üzerinde A T P üretimi glikoliz evresinde de aynı şekilde vardır. Krebs çemberinde de yine oksijen sonunda görebiliyoruz. Ama E T S değil, oksidatif fosforilasyon değildir. Onun için doğru cevabımız A şıkkıdır. on birinci sorumuz fotosentez ışıktan bağımsız reaksiyonlarında verilen maddenin hangilerinin üretimi gerçekleşir? Fotosentezi kısa bir özetini hatırlayalım. Şu kısım ışık reaksiyonlarının gerçekleştiği tilakoidde gerçekleşen bölüm olsun. Burada su içeri giriyor. Işık içeri aynı şekilde giriyor. Oksijen dışarı çıktığını görebiliyorum. Şurası karanlık reaksiyonlar olsun. Karbon tutma reaksiyonları. Bunlar nerede gerçekleşiyor? Karanlık reaksiyon stromada, kloroplastın stromasına gerçekleşiyor. Özellikle ökaryotlarda. Işık reaksiyonlarında A T P üretiliyor. Bir de N A D P H iki üretiliyor diyoruz. Bunu hatırlamış olalım. A T P ve N A D P H iki kullanılıyor karanlık reaksiyonlarda. Dışarıdan gelen karbondioksit kullanılıyor ve besin sentezleniyor. Fotosentezin özetini hatırlamış olduk. Şimdi buna göre bizden ışıktan bağımsız reaksiyonlarda üretimi gerçekleşir demiş. Bakalım. E, fosfogliser, e, fosfogliserik asit demiş. Fosfogliserik asit evet diyorum. Çünkü burası şu organik maddenin sentezlendiği bölüm. Bu sentezleniyor.
N A D P H iki demiş. N A D P H iki ışık reaksiyonları kaynaklı. Onun için bu olmaz. Azotlu organik baz yine karanlık reaksiyonlarda özellikle amino asit, vitamin, azotlu organik baz, bunlar azotlu bileşikler, organik bileşikler, bu da üretiliyor. A T P, A T P'nin üretimi fotofosforilasyon ışık reaksiyon kaynaklıdır diyoruz. Bu olmaz. Bizde bağımsız reaksiyonlardaki, ışıktan bağımsız reaksiyonlarda yani karanlık reaksiyonları sorduğu için doğru cevabımız C şıkkıdır. on ikinci sorumuz, eğer bir insanda yeterli miktarda A D H yani vazopresin hormonu salgılanmazsa verilen olaylar hangileri gözlenir? Özellikle vazopresin hormonunun özelliği şu, vücutta suyu tutan hormondur. Yani suyun geri emilimde etkili olan hormondur. Şimdi buna göre ele alalım. Suyun geri emilimi azalması, buna evet diyoruz çünkü yeterli miktarda A D H'ımız yoksa bu başımıza gelir. Özellikle A D H'ın eksikliğine bağlı olarak da şekersiz şeker hastalığı meydana geliyor. Bu hastalar otuz kırk litre kadar idrar atıyorlar. O kadar da su içiyorlar demektir. Yani vücutta suyu tutamıyor demek bu. Derişik idrarın oluşması ifadesi var burada. Derişik idrar oluşmuyor. Çünkü A D H zaten salgılanmıyor. E, dolayısıyla bol miktarda su atıldığı için derişik değil, hipotonik bir idrar oluşuyor. Derişik yoğun değil. Çok su içme isteğinin oluşması, evet, vücutta suyu tutamadığından kaynaklı olarak çok su içme isteği oluşuyor. Çünkü buna da aynı şekilde evet diyebiliriz. Herhangi problem yok. Doğru cevabımız bir üç yani D şıkkıdır. on üçüncü sorumuz bitkilerdeki hormonlarla ilgili. Verilenlerden hangileri büyümeyi uyaran hormonlardandır? Büyümeyi durduran, yavaşlatan, engelleyen hormonlar, bir de büyümeyi uyaran hormonlar var bitkilerde. Buna göre etilen büyümeyi engelleyen hormonlardandır. Giberellin büyümeyi teşvik eden hormondur. Oksin hormonu büyümeyi teşvik eden hormondur. Absisik asit büyümeyi engelleyen hormonlardır. Sitokinin büyümeyi yine teşvik eden hormonlar olarak karşımıza çıkıyor. Giberellin özellikle gövde uzamasında etkili hatırladığımız kadarıyla. Oksin büyüme farklılaşmada etkili olan bir hormon. Sitokinin yaprağın geç yaşlanmasında etkili olan bir hormon olarak, yan tomurcuğun gelişiminde etkili olan bir hormon olarak karşımıza çıkıyor. Buna göre doğru cevabımız iki, üç ve beş şeklinde sıralanır. Yani D şıkkıdır.